KVKK gereği verbis kayıt zorunluluğu olan firmaların kayıt yükümlülüğü 30 Eylül tarihinde sona erdi. 30 Eylül 2020 itibariyle verbis kayıt yükümlülüğü olan firmaların VERBİS'e kaydını yapmış olması gerekirdi. Birçok firma gerçekten de yapmadı ve yapmayan firmalara şu anda kurum açıklama yaptı. KEP'ten olabilir, UETS'ten olabilir veya sair şekillerde uyarı gönderiyor. Lütfen 30 gün içerisinde bu zorunluluğu yerine getirin, tamamlayın diye ve bu firmaların mutlaka ve mutlaka hızlı adımlar atarak verbis kayıt yükümlülüğünü yerine getirmelerini tavsiye ediyorum. Fakat bununla beraber veri sorumluları bizim de gördüğümüz üzere birçok firmadan duyduğumuz, yani gelen sorulardan anladığımız kadarıyla veri sorumluları VERBİS'e kayıt yükümlülüğü olmadığı takdirde bu kanundan muaflarmış gibi aslında hareket ediyorlar. Bu çok yanlış bir bakış açısı. Bugün KVKK gereği her veri sorumlusu, ki bu veri sorumlusu içerisine aslında bizler de birey olarak dahiliz. Her veri sorumlusunun aldığı, topladığı verilerle alakalı idari ve teknik tedbirleri alması gerekiyor. Bu bir uyum projesidir. Bu aslında çok kısa süren bir şey değildir. Çünkü aslında her firmanın toplamakta olduğu kişisel verinin ne olduğunu belirlemesi, tespit etmesi, buna ilişkin bir envanter oluşturması ve bu envanter çerçevesinde de yapılması gereken adımları atması gerekmekte. Buna işte atılması gereken, imzalanması gereken sözleşmeler ve işte alınması gereken açık rızalar, aydınlatma metinleri dahil olduğu gibi teknik anlamda atılması gereken adımlar da dahil. Dolayısıyla hani firmalara mutlaka ve mutlaka buna ilişkin gerekli adımları atmak konusunda yardım almaları, destek almalarını öneriyoruz.